Karın germe ameliyatları karın bölgesindeki deri ve kaslara müdahale ederek düz bir karın elde etme amacıyla yapılır. Standart karın germe ameliyatında iç çamaşırı bölgesi içinde kalan yatay bir çizgiyle ameliyata başlanır. Kaslar altta görünecek şekilde deri göğüs kafesinin alt sınırına kadar kaldırılır. Bu aşamada zayıflamış ve birbirinden ayrılmış karın kasları dikişlerle yaklaştırılarak sağlam bir karın ön duvarı elde edilir. Daha sonra deri fazlası çıkartılır ve dren dediğimiz deri altında sıvı birikimini önleyen küçük borular yerleştirilir. Kesi dikişlerle kapatılarak ameliyata son verilir. Bu ameliyat genel anestezi altında yapılır ve 2-2,5 saat kadar sürer. Hastaya ameliyat sonunda bir korse takılır. Korse bir ay kadar hastada kalır. Hasta 1 veya 2 gün hastanede yatırılır. Hasta ilk 3-4 gün yürürken hafif öne eğik yürümesi önerilir. Ameliyatta yerleştirilen drenler gelen sıvı miktarı göz önünde bulunarak ortalama 3-4 günde çekilir. Bu çok ağrı veren bir işlem değildir ve poliklinik şartlarında yapılır. Bu ameliyatta görülebilecek olan sorunlar hematoma veya seroma dediğimiz deri altında kan veya sıvı birikmesi, yara ayrılmaları ve enfeksiyonlardır. Ameliyat sonrasında 3. 4. günde hasta kendi hafif işlerini yapmaya başlayabilir. Hafif işlerde çalışan hastalar 10-12 günde işlerine dönebilirler.